Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika fırsat demeyeceğiz. Gerçekten harika, muhteşem bir villa alanındayız. Hem fiyatıyla olsun, hem içindeki mobilyası olsun, hem beyaz eşyası olsun, hem perde uyumları olsun, hem de villanın güzelliği olsun. Sizleri cezbettirebilecek bir villa alanı. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece belirtilen satış fiyatının üzerinden pazarlığınızı yaptıktan sonra anlaştığınız fiyatın bedelini ödediğinizde bu villaya sahip olabileceksiniz. Satış fiyatımız ne? 12 milyon 750 bin Türk lirası. Pazarlığı mevcut. Bütçenize uymuyorsa yanınızdaki arkadaşınıza, arkadaşınıza uymuyorsa abiniz olsun, kardeşiniz olsun, annenize sürpriz yapıp ailenize de harika bir villa alanı sunabilirsiniz. Villamız gayet güzel. Efeler Mahallesi'nde bulunuyor. Lokasyon olarak en yakın denize 1,5, şehir merkezine 1 kilometrelik mesafede bulunuyor. Efe'lerin villalar bölgesi tam müstakil villalar bölgesinin tam kalbinde bir villa alanı. Full eşyalı, 3+1 ayrı mutfaktan oluşuyor. Güvenlik kamera sisteminden tutalım. İçindeki perdesine kadar, biblolarına kadar döşeli, dayalı. Kahve makinesi dahi içinde bulunabilecek kadar her şeyi hazır hazırda sizleri bekliyor bu villa alanımız. Bütçemiz neydi? Satış fiyatımız neydi? 12 milyon 750 bin Türk lirası. Her bütçeye göre çektiğimiz villalar da bulunuyor. Neydi? Bir günde tapunuzu alıp gidebileceksiniz. Tüm evraklarımız hazır. Kameraman arkadaşımızın dediği gibi bir günde tapunuzu alıp gidebileceksiniz bu villada. Gelin yerinde görün, beğenin, villanızı bir gün içerisinde alabileceksiniz tapunuzu. Burada villamıza ne karşılıyor? Tam müstakil 240 metrekare arsa üzerinde kurulu, önü yeşil park alanı. Hazine alanı yeşil ve park alanı. Önünün kapanma durumu söz konusu değil arkadaşlar. Tam müstakil 3+1 ayrı mutfaklı full eşyalı bir şekilde satışta harika bir villa alanı. İçine bayılacaksınız. Videoyu sonuna kadar da izlemeyi bırakmayalım lütfen. Burası neresi? Bizim havuz alanımız. İç net kullanım alanı 26 metrekareye sahip, iç net kullanım alanına sahip bir havuzumuz. Önünde kullanabileceğiniz veranda alanlarınız var. Buraya ne gelecek? Buraya sizin tamamen kendinize özel aracınızı mülkiyetinizin içerisine çekebileceğiniz otopark alanınız. Neydi? Önü açık. 3+1 ayrı mutfaklı. Lokasyonumuz neresiydi? Aydın, Didim, Efeler Mahallesi. En yakın deniz 1,5, şehir merkezi 1 kilometrelik mesafede. Full eşyalı harika bir villa alanı. Bütçe size yüksek gelebilir. Bir nevi bize de yüksek geliyor. Ben kendim de şahsen gelip alıp bu yüksek fiyatlarda bir villa alma durumum söz konusu değil. Herkesin kendine göre bir villa alışı, bir bütçesi illaki vardır. Her gün portföylerimizi çekiyoruz. Bir nevi dün çektiğimiz 5,5 bin liralık villa gibi. Yani site içerisinde de uygunları var, yapışık nizamlar var. Mevki olsun, lokasyon olsun her gün farklı bölgelerde villalarımızı çekiyoruz. Ve bu Konumlardan dolayı, bu olaylardan dolayı, artlardan, eksilerinden dolayı fiyat değişiklikleri söz konusu hep oluyordur. Burası lokasyon olarak Didim'in kalbi Efeler Villalar bölgesi. 12 milyon 750 bin liraya harika bir villalarına sahip olabileceksiniz. Burası neresi? Arka bahçemiz. Çam ağaçları dikilmiş, peyzaj düzenlemesi yapılmış. Rattan bir bahçe masası takımı atılmış. Salıncağı hemen yanı başında peyzaj düzenlemesi yapılmış. Görüntü olarak gayet de güzel. Cezbettirici, akıllı ev sistemli, full eşyalı bir villa. Hemen videomuza burada arada kısa verelim. İçeriden villamızın tanıtımına devam edelim. Geldik, evimizin içerisine girdik. Gayet güzel. Mobilya sistemi yerleştirilmiş, beyaz eşyaları hazır. Evin içine girdiğinizde enerjisi sizi tutabilecek harika bir villa. Evimize merhaba dedik, girdik. Bize hemen karşımızda çok güzel led aydınlatmalarla aydınlatılmış vazolar olsun, biblolar olsun, lakelerle süslenmiş giriş bölümü olsun. Gayet de güzel bir şekilde göz dolduruyor. Spot led aydınlatmalar da aydınlatılmış. Evin içine girdiğinizde ilk giriş kısmındaki görüntü içinize siniyorsa bu villa zaten güzel. Gelip yerinde gördüğünüzde derzlerini dahi fayanslarda, seramiklerde görün. Her şey ince ayrıntısına kadar dikkatten yapılmış bir villa alanı burası. Burada bize görüntülü diyafon sistemimiz bulunuyor. Buradan hem görüntülü diyafon sistemimiz bulunuyor hem de uzaktan kontrol paneli, tüm odalarınızı buradan otomatik panjur sistemlerini açıp kapatabilirsiniz. Bir nevi elektriklerini, sularını, doğalgaz geldiğinde doğalgazına kadar kendiniz buradan kontrol edebileceksiniz. Geldik burada. Merdiven altında bir misafir WC'si, lavabosu değerlendirilmiş. Bunu kapatalım. Çok güzel bir mutfak alanı. Hanımefendilerin kesinlikle beğenebileceği, ben bu villayı gördükten sonra eşime alabilirsin dediğim, gelip yerinde de gördüğünde harika bir villa diyebileceği bir villa alanı burası. Nedeni şu ki her şey tamamen döşenmiş. Yazlık olarak da yaz kışta olarak yaşayabileceğiniz bir lokasyonda bu villa alanı. Tüm beyaz eşyaları yerleştirilmiş gördüğünüz gibi. Buzdolabı alanımız bulunuyor. Mikrodalgamız, fırınımız, set üstü ocak, davlumbaz bölümümüz bulsun. Kahve makinesinden çaydanlığına kadar, bulaşık makinesine kadar her şey Beko markayla da döşenmiş. Aydınlatma sistemimiz bir o kadar güzel. Duman sensörü, su sensörlerimizin hepsi var. Güvenlik açısından harika bir villa alanı. Doğalgaz tesisatlarının hepsi çekilmiş. Didim'e doğalgaz adım attığı anda villanıza doğalgaz direkt gelip takılacaktır. Her şeyi tesisatı hazır. Burası neresi? Bizim salon alanımız. Büyüklüğü gayet güzel. Nedeni şu ki çok rahat bir oturma grubu yerleştirilmiş. Geniş geniş böyle sehpanın önünde geniş alanlar bile var. Yatak, koltuklar birbirine iç içe girip de sıkıştırılmış bir salon alanı değil. Çok güzel, ferah bir salon alanı. Burada böyle perdeyi çektiğimizde de çok güzel. Şöyle çekeyim.
Tül perdemizi çektiğimizde havuz alanına açılır bir sürgülü kapımız bulunuyor. Tüm kapı ve pencerelerde sinekliklerimiz de hazır hazırda takılı. Tablosundan tutalım biblosuna kadar, vazosuna kadar, sehpasından aydınlatmasına, perdesinden koltuğuna kadar her şey renk olarak, dekor olarak birbirine uyumlandırılmış. Görüntüsü güzel mi? Güzel. Böyle tamamen salonu gördüğünüzde muazzam bir salon. TV ünitesindeki lake sistemle yapılmış TV bölümü de harika. Gelelim üst kata doğru gidelim. İki oda alanımız bulunuyor. İki odamızda evin banyosu mevcut. Bir de genel banyomuz var. Merdiven boşluğun görüntüsü zaten güzel. Birçok şeyi demeye gerek yok zaten. Videoda da kendiniz görüyorsunuz. Geldik ilk oda alanımıza, merhaba diyelim. İlk odamıza girdiğimizde bizi iki adet tekli, çift tekli iki adet bazamız bulunuyor. Yani iki çocuğunuz varsa rahatlıkla kullanabilecekleri bir güzel genişliğe sahip bir oda alanı. Burada ne bulunuyor? Burada iki adet gardıropların bulunuyor. İki adet çocuğunuz kalıyorsa her birine bir gardırop yeterince büyüklükte ideal olacaktır. Burada da gayet yatak başlıklarından tutalım perde uyumuna kadar gayet güzel bir şekilde uyumlandırılmış bir oda alanı. Aydınlatma ambiyansı da bir o kadar güzel. Geniş, kullanışlı bir villa. Efeler Mahallesi'nde şu an Didim'de popüler olarak bilinen Efeler Mahallesi'nde bir villaya sahip olma imkanı yakalıyorsunuz. Burası bizim genel banyomuz. Duşakabin genişliği olsun, klozetimiz olsun, lavabo bölümümüz olsun. Seramik renk tonları da genişliği de bir o kadar güzel. Burası bizim ebeveynlerimizin odası olacak en büyük oda alanımız. Şöyle gelsin arkadaşım, burayı görsün. Buradan da küçük bir balkon var. Onun görüntüsünü hemen alsın. Kapıyı kapatalım. Ondan sonra döndürsün. Tamamen bir oda alanımızı gördük. Burada bence çok güzel çift kişilik bir baza ve yatağıyla beraber hazır. Döşenmesine kadar, mobilya uyumuna kadar hepsi bir güzel. Tablolarından tutalım perde uyumuna kadar her şey harika. Burada hemen karşısında ise iki adet, birisi beyefendi kullanıyorsa diğerini hanımefendinin kullanabileceği bir gardırobu. Burada da evin banyosu hazır. Bence de göz doldurabilecek çok da güzel mobilya tercih edilmiş. Kaliteli bir mobilya markasıyla da döşenmiş. Burada Didim firmalarından bir tanesinden. Birçoğun tercih ettiği bir firma alanı ve gayet de güzel döşendirmiş, takımlarına uyumlandırmış bir villa alanı. En üst katımızda şöyle göstereyim ben size. Gelelim bu odayı bir tanıtayım ben size. Bu oda alanımızda herhangi bir şey döşenmemiş tavan basıklığından dolayı. İsterseniz bu odayı oda olarak da kullanmaya devam edebilirsiniz. İsterseniz depo haline de getirebilirsiniz. Burada penceresi dahi var. Yani oda olarak da kullanılabilir, depo olarak da tercih edebilirsiniz. Bu sizin kendi istifadenize kalmış bir durum.
Bu da bizim son genel banyomuzu bir görelim. Duşakabin alanı var. Klozeti, lavabosu. Burada termisfon yeri, termisfonunuz gelecek. Burada da çamaşır makinesi bölümünüz hazır. Son odamızı bir görelim isterseniz. Burada bizi gayet güzel, keyifli bir son oda alanı karşılıyor. Bir terasımızı görelim. Terasın içi şu an yağmur tozlardan dolayı kirli olduğu için girip içeriği kirletmeyelim. Gördüğünüz teras alanınızı. Önü tamamen yeşil park alanı olacak. Önü hazine alanı, bir villa alandaydık. Yani önünüzün kapanma durumu söz konusu değil. Villamız Efeler Mahallesi'nde bulunuyor. Satış fiyatımız 12 milyon 750 bin lira. Çok da güzel bir pazarlığa sahip olacaksınız bu villa alanında. Bu da son odamızda çift kişilik bir yatağımız bulunuyor. Bu ve benzeri yerlerde sizlere yardımcı olabilmemiz için bizi takip edin veya iletişime geçmeniz yeterli olacaktır. Bu villamız olmazsa bile bir diğer villada sizlere her zaman yardımcı olma imkanımız var dediğimiz gibi. Şimdiden diyorum alınsın hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.